Kurban Bayramı ikramiyesi zamlanacak mı? Kurban Bayramı öncesinde verilecek emekli ikramiyesi için geri sayım başladı. Yılın ilk ikramiyesini Ramazan Bayramı öncesinde ceplerine koyan emekliler, Temmuz ayında aylıklarını alacakları zam ile birlikte, bayram ikramiyesini de hesaplarında görecek. Kurban Bayramı ikramiyesinde bir artış yapılıp yapılmayacağı merak ediliyor. Peki, Kurban Bayramı ikramiyesi zamlanacak mı? iki bin yirmi iki Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman ve ne kadar yatacak? İşte son gelişmeler. Hemen şunu belirtelim ki, bayram ikramiyesi zammı ile ilgili henüz resmi açıklama yapılmadı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından detaylar açıklandığında, Ata Haber Eğitim kanalımızdan siz değerli izleyicilerimizi bilgilendireceğiz. bin yüz T L olarak ödenen Kurban Bayramı ikramiyesinin, iki bin yirmi iki Temmuz ayının ilk haftası ödenmesi bekleniyor. Kesin tarih ilerleyen günlerde açıklanacak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız, çok değerli izleyicilerimiz.